Kazee firmasına öncelikle herkese hayırlı cumalar dileriz. Birbirinden güzel eşofman takımlarımızla yine karşınızda olacağız. Bugünkü standımızda ise tamamen iki iplik, yani kumaş olarak koton modellerimiz yer alıyor. Sizler de hem scuba grubumuzdan hem pamuk grubumuzdan kendi mağazanız veya butiğiniz için toptan olarak tercih edebilirsiniz. İlk etapta yeni gelen renkli kristal taşlarla işlenmiş bir dalın üzerinde yine şöyle 2, 4, 6 tane kuş detayımızın bulunduğu, alt bölgesinde de yine bir kuş detayımızın mevcut olduğu takımımız. Beden aralığı olarak bu modelimiz medium large X large. Birbirinden güzel renk seçenekleri mevcut. Sizler için hafta boyunca farklı gruplarımızın tanıtımlarını yaptığımız video çekimleri gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda Kazee Official Telegram sayfamızdan ürünlerimizi detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Yine WhatsApp kanal ve kataloğumuzda bulunuyor. Bizlere WhatsApp'tan yazdığınız takdirde sizlere ürünlerimizi detaylıca bakabileceğiniz tüm linkleri gönderiyor olacağız. Alt bölgesi içinse bel bölgesi lastikli, ürünümüz bağcıklı. Cep detaylarında belirttiğim gibi yine bir kuş detayımız ve taş detaylarımız bulunuyor. Alt bölgesinde ise herhangi bir lastik detayımız mevcut değil. Sizlere bu şekilde takım olarak göstermiş olduğumuz tüm ürünleri bu şekilde alt üst takım olarak almanız gerekmektedir. Beden aralıkları medium large X large veya large X large 2X large olarak modele göre değişkenlik gösteriyor. Mağazamıza gelerek alışveriş yapmak isteyen müşterilerimiz için açık adresimiz Mimar Kemalettin Mahallesi, Şair Haşmet Sokak, No 4, İstanbul Fatih Laleli'de 3 mağazamız mevcut. Azimkar Sokak ve Koska Caddesi'nde diğer 2 mağazamızda. Aynı zamanda gelmeyi düşünüyorsanız yine WhatsApp üzerinden yazarsanız konumları gönderiyor olacağız. Bir diğer modelimiz yine kumaş olarak pamuk. Bu sefer kapşonlu bir ürün. Şöyle üst bölgesinde leopar taş detaylarını, gri taş detaylarını bir arada görebiliyorsunuz. Takım modellerimizden bu ürünümüzün beden aralığı large, X large, 2X large. Biraz önceki ürünümüz ise medium large, X large'tı. Sizler de kendi butiğinize veya mağazanıza göre eşofman takımlarımızdan tercih edebilirsiniz. Eşofmanlarımızın yanı sıra keten koton gömlek modellerimiz, Milo ve viskon olarak penyelerimiz, yine scuba ve pamuk olarak eşofman takımlarımız, ekoveri olarak geçen %100 geri dönüştürülmüş kumaşlardan elde edilmiş trikolarımız, yine battal boy büyük beden grubumuz gibi pek çok farklı çeşitliliğimiz bulunuyor. Biraz önceki modelimizde yalnızca leoparın taş detayları varken bu ürünümüzde direkt kaplan detayımız var. Bu şekilde hayvan figürlü olarak da tercih etmek isterseniz bu tarzda modellerimiz de bulunuyor. Siyah, lacivert, bordo ve kahve olarak renk seçeneklerimiz mevcut ve beden aralığı ise bu ürünümüzün de large, X large, 2X large olarak.
Yeni gelen modellerimizden yoğun taş detayı tercih edebileceğiniz rengarenk taşlarımızın kullanıldığı bir ürün. Ürünlerimizin hepsini 30 derece tersten veya elde yıkama yapmanızı öneriyoruz ki herhangi bir kumaşlarımızda tiftiklenme veya taşlarımıza dökülme problemiyle karşılaşmamanız adına. Bu ürünümüzün beden aralığı ise medium large, x large. WhatsApp'tan hem beğenmiş olduğunuz ürünlerin görüntülerini atabilirsiniz hem de görüntülü olarak görüşerek ürün ayrımı yapabilirsiniz. Toptan da minimum sipariş alt limitimiz farklı farklı modellerden 10 seri olarak. Paketlerimiz genellikle üçlü. Çok nadiren farklı lotta ürünlerimiz de var. Detaylıca hem stok durumumuz hem nasıl sipariş verebileceğinizle ilgili tüm bilgilendirmeleri WhatsApp hattımızdan alabilirsiniz. Online olarak yalnızca WhatsApp üzerinden belirttiğim gibi sipariş almaktayız. Veya İstanbul'a gelirseniz sizleri ağırlamaktan da büyük bir memnuniyet duyarız. Bugün göstereceğim son ürünümüz ise yine çok beğenilen modellerimizden bu sefer de bir tane alternatif olarak tercih edebileceğiniz önü fermuarlı bir ürün. Ufak bir melek kanat detayı ürünümüzün ön bölgesinde ve gerçekten de şöyle vurucu bir detay da ürünümüzün arkasında bulunuyor. Yalnızca siyah rengi şu an stoklarımızda, alt bölgesi ise düz sade olarak bağcıklı ve lastik detaylı olarak. Bugün de sizler için iki iplik koton pamuk olan eşofman takımımızı renk seçenekleriyle birlikte tanıtımlarını gerçekleştirmiş olduk. Sizler de ürünlerimiz hakkında daha detaylıca bilgi almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Herkese keyifli hafta sonları dileriz. Görüşmek üzere.